Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Life oynayacağız. Burada kamera orada. Tamamdır. Arkadaşlar ben hemen Toca Life açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi evime geldim. Gördüğünüz olduğunuz gibi bu benim karakterimin evi. Şurada da arkadaşım Zeynep'in, biliyorsunuzdur herhalde. Onu da YouTube. Bu da Zeynep'in karakteri arkadaşlar. Yani arkadaşlar aslında benim 30 tane karakterim var ama arkadaşlar bir tanesi çıkıyor sadece. Bu yüzden Zeynep'in karakterini Toca Life'daki bir karakterden yapmak zorunda kaldık. Ama bence Zeynep'in karakteri de güzel. Zeynep'in karakteri mi? Evet. Neyse, boş. Arkadaşlar Zeynep de tanıyorsunuzdur belki. Arkadaşlar Zeynep de YouTuber ama çok abonesi yok. Lütfen onu da abone olun. O da benim arkadaşım. Yani onun videolarını çok seviyorsunuz. Neyse arkadaşlar şimdi evimi biraz gezdireceğim ama aşağısında pek bir yer yok aslında. Aşağısını gezdiremeyeceğim. Aa, bu, ay, ay, ya arkadaşlar ya en gıcık olduğum şey. Arkadaşlar bu da burada kalmış bu arada, bunu da alayım. Ay, aa, ay, aa. Tamam arkadaşlar, burası böyle görmüş olduğunuz gibi zaten burası havuz bölümü. Burada mangal falan var. Burada içecek var. Buraya oturuyor. Ay. Arkadaşlar deliriyorum. Çıldırıyorum artık. Neyse. Arkadaşlar buraya oturuyorsunuz. Bunu alıp keyif yapıyorsunuz. İçi. Ay aman. Ay arkadaşlar ödüm patladı ya. Oruç tutuyordum. Aa! Oruç tutuyordum arkadaşlar. Az kalsın içiyordum. Burada da ders bölümü var. Arkadaşlar burası oyun kardeşimin, yani Zeynep'in oyun konsolu. Burada gözlüklüğümüz var. Zeynep gözlüğünü takmamış. Ben takmıştım. Başka bir yere kaldı o. Arkadaşlar burası benim bölümüm. Benim de arkadaşlar bir telefon mağazam var. Oradan birkaç şey alacağım. Benim telefonumu bulamıyorum. Telefon alacağım. Burası benim odam. Gördüğünüz burada makyaj malzemeleri biraz dağınık ama neyse. Burada altınım var. Burada eşyalarım falan var. Kardeşimin yatak odası da böyle. Yani odası işte. Burada bir makyaj seti falan var. Burada onun telefonu var. Onu da ben almıştım onun telefon mağazamdan. Ay aman. Burası arkadaşlar yatağı neden büyük? Çünkü siyah yatak istemişti ve tek siyah yatak büyüktü. Yani 3 kişilik, 2 kişilik böyle hani çiftlerin yatağı falan oluyor ya, onlardı. Bu yüzden de böyle oldu arkadaşlar. Böyle yapmak istedim. Evet arkadaşlar. Neyse. Aa, ben bunu nasıl aldım ya? Tamamdır arkadaşlar, şunu koymuştum da. Neyse. Şimdi başka nereye gezdirebiliriz? Alt katını gezdirebiliriz de gezdirsek mi? Gezdirmeyelim bence arkadaşlar. Biz direkt benim ya adını hep unutuyorum. Elektrik mağazasına Kapan. Arkadaşlar yani kardeşim hep bana açıyor. Neyse hemen gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Görmüş olduğunuz gibi ben bir sesi de kısayım. Tamam arkadaşlar, sesi kıstım. Şimdi gördüğünüz gibi ya da boşuna açayım. Arkadaşlar burada gördüğüm gibi şeyler var. Burada bir bozuk muslu bir telefon, eskimsi bir telefon var. Arkadaşlar burada iki tane hayvan var. Bu bir de bu. Arkadaşlar bunu yeni çıkan mağazadan aldım. Bunu zaten biliyorsunuzdur. Arkadaşlar tamam. Arkadaşlar burası kardeşimin parti bölümü. Parti eşyaları falan satıyor. Ben burada telefon satıyorum. Kameralar falan da var. Buralar falan da arkadaşlar kafe bölümü. Burada oturuyoruz falan falan filan falan. Buradan birkaç eşya alayım diyeceğim de şimdi telefon lazım sadece. Bana güzel bir telefon arayacağım. Bu. Ya da bu değil. Ya pembe bir telefon istiyorum da bu da çok kötü. Aha. Buldum. Pembişko çok güzel bir pembe telefon. Arkadaşlar burada bir var, bu var. Her şey var. Burada arkadaşlar ses cihazı var. Bu ne ya arkadaşlar, ben onu bilmiyorum. Aa. Aha dur bekleyin. Ne yapıyor? Anlamadım. Neyse arkadaşlar burada da eşyalarım falan var. Burada yiyecekler. Ay. Hı. Yiyecekler, burada tabletler falan falan filan falan filan var. Burada koyayım arkadaşlar. AVM'deki buradaki şey AVM'deki şeyler falan var burada genellikle. Hatta arkadaşlar ben bir tanesini çöpe atmıştım bir tane ama buradan değil başka bir yerden. Çünkü o çok böyle yan dönüyordu. Yani böyle düz durmuyordu. Arkadaşlar direkt yan döndüğü için onu çöpe attım. Sevmedim. Buradan bir de tablet mi alsam? Bilgisayar alacağım. Bir kardeşime. Ay bu bana. Bir de kardeşime. Ay ben bunları nasıl taşıyacağım? Kardeşimden yardım alsam diyeceğim onu nasıl çağıracağım? Bekleyin arkadaşlar. Tamam arkadaşlar şimdi bilgisayarını kardeşime verip geldim. Şimdi hemen eve gitmemiz lazım çünkü yavaş yavaş hava kararmaya başladı. Hemen gidelim. Ay gidelim. Evet arkadaşlar şimdi geldim gördüğünüz olmuş gibi. Aman görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Burada kardeşim tabletini koymuş, bilgisayarını koymuş. Ben de şimdi şu hemen bilgisayarımı koyayım şuraya. Bir tane bilgisayarım vardı, o çok büyük arkadaşlar. Ben böyle pembiş çok güzel bir bilgisayar istiyordum, aldım. Bu da benim telefonum. Evet arkadaşlar bu da telefonum, çok güzel bir telefon. Evet arkadaşlar videoyu pembiş pembiş bitirmeye karar verdim. Eğer bu videoyu sevdiyseniz abone olup like atmayı unutmuyorsunuz tabii ki de. Neyse sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.
Hoşça. Arkadaşlar, videoyu kapatamıyorum, neyse. Bay bay. Ya çok gıcık, neyse. Görüşürüz.